Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle bir durum oldu. Kapı çaldı ve benim sözüm yarım kaldı. Geri dönüşsüz bir sürece girildiğimizi anlatmaya çalışıyordum. Geri dönüşsüz bir süreç bugün açıklanan göstermelik enflasyon rakamlarıyla iyice ortaya çıktı. Yani dünün devamını bugün çekmem daha sağlıklı oldu. Tesadüf de olsa. Enflasyonu iki nokta doksan sekiz olarak açıkladı TÜİK. Enflasyon açıklanmasından yaklaşık yirmi gün önce TÜİK Başkanı değiştirildi. Daha doğrusu kendisi görevden affını istedi. Kendisinden istenen talepler nedeniyle görevden affını istediğini düşünüyorum. Neydi o talepler? Bu TÜİK'in enflasyona endeksli olarak enflasyon endeksini belirlemek amaçlı olarak incelediği, karşılaştırma yaptığı fiyatların dört yüz kalem ürün olduğunu biliyoruz. Bu ürünlerin açıklanması, kamuoyuna açıklanması e, ortadan kaldırıldı. Bu uygulama ortadan kaldırıldı. E, bunlar genel olarak e, sektörel bazda ürün grupları olarak belirtilmekle geçiştiriliyor. Yani gıda, gıdanın altında ne var işte beyaz peynir mi, e, işte avokado mu artık onu bilmiyoruz. E, işte akaryakıt, onu biliyoruz aşağı yukarı da. Bazı işte ürün grupları, beyaz eşya, televizyon, şu bu, bunların detaylarını vermekten e, imtina edeceklerini ilan etti TÜİK. E, tabii bu başkan değişikliğiyle oldu. Muhtemelen bunu önceki başkandan da istediler. O şeffaflığa aykırı bulduğu için e, görevden affını istedi. İşin açıkçası böyle görünüyor. E, işte tabii iki nokta doksan sekiz enflasyon oranı e, kimseye gerçekçi görünmüyor. Çünkü bir ayda sadece benzine yüzde yirmi üç, e, gıdaya yüzde on e, ve işte e, alkol ve e, tütün ürünlerine iki kere olmak suretiyle yüzde otuza yakın zam yapıldı. E, işte maktu vergi artışı falan, e, güya yeşilaycı zamlar veya işte e, dini e, duygulara hitap eden zamlar ama aslında bunlarla ilgisi yok. Baya baya sıkışmış bir e, şeyden bahsediyoruz, e, ekonomiden bahsediyoruz. E, vergilerle ayakta durmaya çalışıyorlar. Vergiler de e, doğrudan vergi yerine e, dolaylı vergi olarak e, uygulanıyor. Dolaylı vergilerin de en çok şeyi e, odak noktası vur abalıya misali alkol, tütün, sonra işte benzin, e, sonra e, işte e, tütün, şey onu söyledim zaten. <laughs> Ondan sonra böyle giden bir kısır döngüye girdik. Şimdi enflasyonun tabii bu kamudan kaynaklanan sebepleri, yani kur artışları ve bütçe açıkları. Kur artışlarına sebep olan cari açık verisi de geçen gün, yani dün açıklandı. sekiz buçuk milyar dolar dış ticaret açığımız var. Daha turizm buna dahil edilmedi ama bu çok yüksek bir açık. Toplamda ilk beş ay itibariyle yaklaşık otuz beş kırk milyar dolara yakın bir dış ticaret açığından bahsediyoruz. Turizm gelirleri bu açığı kapamaya dahil edilse dahi yıl sonuna kadar bu açık böyle devam ederse cari açık rakamının dahi kırk milyar doların üzerinde olacağını söyleyebiliriz. Peki bütçe açığı ne olacak? Bütçe açığı daha büyük bir rakam. Tabii T L bazında olduğu için dört yüz elli beş yüz milyar civarında tahmin ediyorum T L olarak. Bütçe açığının zararı ne diyeceksiniz? Bütçe açığının zararı işte vergi artışları. Her ay iki kere alkolü sigaraya zam yaparlar. Bir dahaki ay dört kere yaparlar. İşte içmelerini istemiyoruz derler. İşte benzinin üzerindeki Ö T V'yi artırırlar. Sanki kurdan şey yapmıyor, az artıyormuş gibi. Peki kur artışının sebebi ne? Tabii ki cari açık ve rollover yapılmayacak olan sendikasyon kredileri, bankaların kullandığı ve büyük kuruluş sendikasyonları, yani Turkcell gibi, işte şey gibi böyle büyük kuruluşların yurt dışından kullandığı döviz e, kredileri var. Bunların e, yenilenmek istenmeyeceğini düşünüyorum. Bu kuruluşlar ve bankalar e, bu kredileri kapatmak için piyasadan döviz talebinde bulunacaktır. Bu da kurları daha çok baskı altına sokar. E, bireysel yatırımcılara gelince işte burada kritik bir soru soracağım size. Varsayalım ki eviniz var. Evinizi sattınız. Evinizin değeri bu enflasyon, e, devalüasyon sarmalından önce altmış bin dolar karşılığı yaklaşık yedi yüz, yedi yüz elli bin liraydı. Ama eviniz şimdi bugün iki milyon liraya sattınız. E, bunun dolar karşılığı da bugün iki milyon liranın yaklaşık yüz yirmi yüz otuz bin dolar arasında, kura göre değişiyor. Şimdi o parayı nasıl değerlendirirdiniz? Evinizi sattınız, altın mı alırdınız? Dolar mı alırdınız? Otomobil mi alırdınız? Başka e, herhangi bir yatırım enstrümanına, örneğin kur korumalı mevduata mı yatırırdınız? Peki e, borsaya mı girerdiniz? Sorunuzun cevabını size bırakıyorum. İkinci husus, borsaya girdiniz. on liralık kağıt aldınız. Kağıdınızın değeri Türk lirası bazında elli lira oldu. Dolar bazında yirmi beş dolar oldu. Bu e, borsada karınızı realize ettiniz. Paranızı Araba, otomobil alımına mı yatırırdınız? Arsa bina alımına mı yatırırdınız? E, kur korumalı mevduata mı dönerdiniz? Yoksa doğrudan döviz altın mı alırdınız? Bu soruyu da aklınızda tutun. Ve eğilimleri, yani kamuoyu eğilimlerini, yani kazanan insanların eğilimlerini analiz etmeye başlayalım. Örneğin e, borsada kazandığınız parayla konut aldınız. Konut sektöründe yükseliş devam ediyor ama konut satış hızı düşüyor. Yani konut sektöründe de bir likidite krizi oluşacak yakında. Dolayısıyla konut fiyatları bu kadar zirvede kalamayacak. Zirvede kalsalar dahi bu kadar rahat satılamayacak ve likidite açısından problem olmaya başlayacak. Otomobil piyasası, otomobil piyasasına dönelim. Otomobil piyasasında e, otomobil fiyatları artmaya devam ediyor. Yaz etkisi var, baz etkisi var, gaz etkisi var. Yani e, benzin, e, sigorta hepsinin artışına rağmen insanlar araçları bir e, işte e, klasik yazın gezelim, kışın e, satalım, yatalım e, şeyiyle, psikolojisiyle hareket edenler var insanlar arasında. E, ikincisi, ben nereye para yatırsam kaybediyorum. Bari e, otomobil e, fiyatları artıyor, yatırım amaçlı olarak alanlar var. Bunlar iki, üç, dört tane otomobil alabiliyorlar. E, üçüncüsü e, ihtiyacı olduğu için alanlar var ki bunlar azınlıkta. E, bunlar da hemen satmayı düşünmüyor zaten. E, otomobilde e, de şöyle bir beklentim var. E, benzin fiyatları, yani akaryakıt fiyatları bu şekilde yükseldiği sürece otomobil kullanmak e, cazibesini giderek yitiriyor. Özellikle e, beş yaş altı gruptaki o, o, ikinci el araçların alım satımı sonrası alıcıların ellerinde bir takım sorunlar belirecek. Bir, işte sigorta, e, trafik mali sorumlu sigortaları, kasko gibi e, yükümlülükler e, normalin iki katına çıktı neredeyse. yüzde yüz artış söz konusu. İki, bu araçlar beş yaş altında olduğu için kasko dışında bunların e, yıpranmaya bağlı me- me- mekanik, motor mekanik parça değişimleri ve e, muhtemel arızaları olacak. E, bunların da fiyatları artıyor. Bunları elde tutmanın bir maliyeti olacak. Bunları kullanmanın ayrı bir maliyeti olacak. Kullansanız da kullanmasanız da bazı parçaların değişmesi gerekecek. Zamana bağlı parçalar var. Lastik var, rotil var, işte e, ne bileyim e, balata var, fren balatası var, debriyaj balatası var. Var oğlu var. Ve bunların e, değişim tutarlarındaki e, farkları, enflasyonist e, etkiyi veya kur etkisini düşünmek istemiyorum, hesaplamak da istemiyorum. Ama böyle bir e, masrafında olacak beş yaş altı, on yaşında, on beş yaşında aracı alanların böyle bir masrafı da olacak arabayı tuttukları zaman. Bir müddet sonra bu arabalar sıcak patatese dönecek ellerinde. Yani e, yaşı eski olanlar özellikle bakım onarım masraflarından, yaşı yeni olanlar da e, yüksek e, E, motorlu taşıt vergilerinden, işte yüksek oranlı sigorta e, ödemelerinden e, insanları muzdarip etmeye başlayacaklar. Şöyle örnek vereyim. Mali sor- sorumluluk sigortası son üç yıl itibariyle kazası olanlar için yedi bin beş yüz lira, son üç yıl itibariyle temiz olanlar için bin iki yüz elli bin üç yüz lira. Buradan ötesini düşünün. Yani e, otomobilin aks ağırlığına göre, işte motor hacmine göre artırılan M T V'yi, yani motorlu taşıt vergisini, şunu bunu e, saymıyorum bile. Bunları sayarsak zaten işi olacak. E demek ki neymiş? Otomobil bir müddet sonra yatırım aracı olmaktan ister istemez çıkacakmış. Elde tutmanın bir maliyeti olduğu için. Burada bir durgunluk yaşanırsa sıkıntı büyüyecekmiş. Geçelim ikinci el konut piyasasına. İkinci el konut piyasasında da e, dediğim gibi banka mevduatlarından kaçan para e, buraya da akıyor. Burada da kar realizasyonu yapanlar konutlarını işte bir milyona alıp bir buçuğa satan var. E, bir buçuğa alıp iki buçuğa satan var. E bunları alanlar da var tabii. Bunlar da diyorlar ki ben diyorlar bunu beş sene altı sene satmayacağım. Bunlar için fazla bir sorun yok. Ama bunları yatırım amaçlı aldım ben. Bunu bir iki ay üç ay sonra satacağım diye düşünenlerin adedi çoğalırsa burada da fragmentasyon, yani kırılganlık başlar. Yani konut fiyatları aşağı doğru geri gelmeye başlar. Hem de reel anlamda gelmeye başlar. Döviz bazında gelmeye başlar. Türk lirası bazında gelmeye başlar. Bu da zarar yazar. Bu da bir olasılık tabii. E, çünkü şöyle bir durum var. E, Türkiye'de e, konut e, balonu denilen e, şeyde aslında e, gezen bir balon bu. Yani orta sınıf konutlarda bir açık olduğu kesin. Ama lüks ve üst sınıfı, lüks, lüks sınıf konutlarda fazlalık var. Nasıl bir fazlalık var? E kulelere bakın. yüzde ellisi ya dolu ya boş dairelerin. O dolu olanlar da günlük kiraya verilen işte e, turistlere, Araplara veya işte şimdi Ukraynalılara e, verilen, günlük kiraya verilen veya başka amaçlarla günlük kiralık olarak kullanılan, işte parti amacıyla, işte e, gönül eğlendirme, işte yani anlıyorsunuz ne demek istediğimi, veya daha da vahimi e, ilaç veya uyuşturucu kullanımı amacıyla günlük olarak kullanılabilen daireler var. İşte camdan düşme olayları falan dikkatinizi çekiyordur. Niye camdan düşüyor? E, belki de e, itiliyor, belki de gerçekten düşüyor. E, düşmesinin sebebi ne? Kafasının bulanık olması olabilir mi? Evet. Gayet basit yani bu. İnsan kafası döndü mü, bir de yükseklik algısı kırılganlığı oldu mu camdan aşağı düşersin yani. Çok olağan bir şey bu. Bu tarz bir doluluk var orada da. Dolayısıyla lüks konut grubu fazlalığı devam ediyor. Bunların üzerinde sadece rant primi değerleniyor. Günlük kiralarla günü kurtarmaya çalışıyor bunların sahipleri. Ama konut açığı olan yerlerde de kiralar E, astronomik bir şekilde yükseliyor. Kira artış oranları e, mesela bu ay itibariyle yüzde otuz dokuz gibi görünüyor. E, on iki aylık ortalaması TÜFE kiraya endeksi. O bile yüksek bence. Yani yüzde otuz dokuz, yani yüzde kırk. Geçen sene iki bin lira kira veren bir insan e, hesaplayın işte yüzde iki, sekiz, yüzde kırk olsa sekiz yüz lira artış yapacak. dört bin lira veren yüzde kırk olsa bin altı yüz lira artış yapacak. Yani kiranın oranıyla yapılan zam da artmış olacak. E, bu da e, aile bütçelerini e, veya çalışan bütçelerini sarsıcı bir durum. Yani hiçbir şey almadan adam kiraya para veriyor. E, bu tabii hükümeti de rahatsız ediyor. E, o konuda bir takım işte hazine arazilerinin e, bedelsiz devri, hazine arazilerinin altyapı çalışmalarının yapılıp bedelsiz devri, hızlı konut yapımı gibi e, icraata yönelik bir takım söylemleri var. Ama icraat yapmak için gerekli kaynak yok. Sadece araziyi altyapılandırmak falan yetmiyor. İnşaat maliyet endeksinin de belirgin bir şekilde düşmesi lazım. Yani demir, çimento işte ve onların imalatında kullanılan e, beton şey bina şeyinde bunların karışımından oluşturulan beton, bunların maliyetlerinin düşmesi lazım. Öyle bir düşüş var mı? Yok. Orada da artış neredeyse konut fiyatlarının artışıyla başa baş gidiyor sıfır maliyetli konutlar için. Dolayısıyla bunların üzerinde rant birimi dışında hiç rant birimi olmasa, arsa maliyeti olmasa dahi inşaat maliyetinin endeksinden kaynaklanan bir artış olacak. E, kredi faizlerini düşürüyorlar. Konut kredisi faizlerini. E, düşürüyorlar ama e, şöyle düşünmek lazım. Enflasyonist ortamda yıllık yüzde on beş, yirmi, yirmi beş, otuzla konut kredisi kullanmak gerçekten karlı bir şey. Niye? Çünkü enflasyon resmi yüzde yetmiş. Kullanacağınız kredi faizi yüzde otuz. Eksi yüzde kırk sizin karınız oluyor bunu. Ama kazın ayağı öyle değil işte. Adamın eksi yüzde kırk şeyden yararlanabilmesi için aylık atıyorum en düşük maliyetli konutta dokuz on bin lira kredi taksidi ödeme gücünün bulunması lazım. Bu da beş sene veya on sene gibi sürelerle. E insanlar bu maaşlarla, bu ortalama maaşlarla, ben asgari ücreti dikkate almıyorum. Ortalama maaş diyorum. Ortalama Türkiye'de ortalama maaş sekiz ile on bin lira arasında değişiyor. E on bin lira kazanan bir insanın e, asgari e, sekiz bin, azami on beş bin kredi taksidi öde-, ödemesi mümkün mü? Tabii ki değil. Bunlar da dolaylı olarak e, gene e, rant balon, e, rant baronlarının elindeki balonları şişirecek. Ne demek bu? Yani e, insanlar e, al, almış gibi yapacaklar. Onların üzerlerinden ev alınacak. Onlar bir müddet sonra tekrar satışla e, baronun eline geçecek. E, o beş yıllık süreler var. Bekleme süreleri devletin koyduğu beş yıllık süreler sonunda. Baronun eline geçecek. Ellerinde çünkü senet de oluyor bunların şeyinde. E ne olacak? Düzen aynen devam edecek. Peki bütün bunları bir tarafa not ediyoruz.
E, bütün bu alışverişlerden ortaya bir para çıkıyor. Kamu finansmanıyla yapılan konutlar hariç. Otomobil, ikinci el konut, borsaya gir çık. Bu eldeki para nereye gidiyor sanıyorsunuz arkadaşlar? Dövize gidiyor, altına gidiyor. Çünkü komik bir şekilde bunun idrakinde değil insanlar. Yani bu alışveriş devam ettiği sürece, borsa yükseldiği sürece dolar da yükseliyor. Neden yükseliyor? Çünkü borsada alışveriş oluyor ya. O borsadaki alışverişin karı dolara akıyor. Ertesi gün adam hesaptan dolar alıyor veya çekiyor parasını gidiyor döviz bürosundan dolar alıyor. Bir taraftan da olağan e, devlet e, devletin olağan ithalatları var. Enerji kalemleri, işte BOTAŞ'a yapılan şeyler, ödemeler e, veya işte e, elektrik şirketlerinin e, akaryakıt talepleri. E, bunlar da döviz talebi. Tüpraş e, döviz talebinde bulunuyor. Bunlar devasa talepler. Bunların üstüne bir de borsada şişen paranın dövize ve altına akması söz konusu. Böyle olmuyor mu sanıyorsunuz? Bu bir yatırım tavsiyesi değildir diyorlar. Yahu yatırım tavsiyesi verin veya vermeyin. İnsanların aklında kalan bu. Ben bu evi sattım, paramı nasıl değerlendiririm? Kur korumalı mevduata yatırdım. E üç ay bekleyeceğim. Likiditesi yok. Yani istediğim zaman nakde dönemeyeceğim. E garantisi ne bunun? Döviz kurundaki farkı alacağım. Ya ben e, döviz kurundaki farkı aldığım zaman benim alacağım faiz zaten arada eriyor. Niye ayrıca kur korumalı mevduata yatırım yapsın adam? Bunun hesabını yapmıyor mu? Artısı var. Hiç faizsiz, hiç e, getirisiz dövizini alır, likit kalır. Döviz üç üç gün, beş gün, on gün düşer. Bir ay sonra yine yükselir. Eski değerin üstüne gelir. O e, kur korumalı mevduatın alacağı o düşük faizin çok daha üstünde getiri elde eder. Ha, kur korumalı mevduatta kalsa ne olur? Gene o kadar getiri elde eder. Kur korumalı mevduatın zaten dolar likiditesine bir katkısı yok. Tam tersine dolar likiditesinin azdırmasıyla devlete zararı var. Hazine buradan e, vergi artışlarıyla ödeme yapıyor. Nasıl çözecekler bunu? Yani, yani şu düğmeyi bir kere böyle yanlış ilikledin mi işte bu düğme bir daha olmuyor arkadaş. Şimdi reel faizleri yükseltmemek için diyorlar ki enflasyon korumalı mevduat çıkacaktı da işte Tayyip Erdoğan engel oldu. Ya engel olmasa ne olur biliyor musunuz? yüzde yetmiş, yüzde seksen faizle süper bono çıkarılmasını düşünün. Bakın enflasyon korumalı demiyorum. Enflasyon korumasına artık kimse inanmıyor çünkü. Bugün açıklanan TÜİK verilerinden sonra, hele TÜİK'in başkanının yirmi gün önce değiştirilmesinden sonra o enflasyonun ayarlanmayacağını kimse garanti edemez.
O enflasyon ayarlanıyor algısı oluştuğu için de kimse enflasyon korumalı hazine bonosuna veya enflasyon korumalı mevduata yönelmez. yüzde yetmiş seksen net getirili Tansu Çiller'in süper bonosuna yönelilir. O da Tansu Çiller'in yaptığı gibi altı ay için net yüzde kırk, işte üç ay için net yüzde yirmi verirlerse. Öyle bir e, uygulamaya da Tayyip Erdoğan N A S kriteri gereği karşı çıkıyor. E bankacılar da karşı çıkıyor. Çünkü biz bu ortamda bu faiz pozisyonu açığıyla, yani düşük faizli krediler vermişiz. E, bizim paçal maliyetimizi yükseltirsiniz ve bizde piyasa riski oluşturursunuz diyor. Artı e, döner kredilere, yani e, rotatiflere, ticari kredilere uyguladığımız faizleri yükseltiriz. Bu da müşterilerimizin e, finansman maliyetlerini yükseltir, e, e, karlılıklarını eritir, artı öz kaynak erimesine sebep olur. E birçoğunu biz zaten yüzdürüyorduk. Bunlar da elimizde patlar ve piyasa riskimize ilave olarak kredi riski oluşur diyorlar. Haklılar mı? Evet, haklılar. Arkadaşlar, reel faize ulaşmak için bile, yani TÜİK'in reel faizine ulaşmak için bile yüzde yetmiş üçe yükseltilmesi lazım. Sıfır re-, reel faiz için. Bakın ipin ucu nasıl kaçmış. yüzde on dokuz iken faizler, yüzde on dokuz iken reel faiz yüzde bir ya da iki düzeyindeydi. Yani enflasyon oranı yüzde on yedi on sekizdi. Sonra enflasyon yüzde yirmi bire yirmi ikiye çıkınca faiz artışı olacak mı acaba diye tartışılmaya başlandı. Yüzde eksi iki reel faiz veriyordu çünkü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, şey Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi veya işte bankaları. Evet, dediler ki ne reel faizi? Önce dediler bir çekirdek faiz. Ondan sonra dediler ki yok, bizim bu faizle ilişkimiz kalmadı. Şimdi arkadaşlar eksi elli sekiz reel faiz TÜİK rakamlarına göre. Yani e, ayar çekilmiş TÜİK rakamlarına göre. Yani örtülenmiş, e, üstü kapatılmış karşılaştırmalı fiyat artışı endekslerine göre. Ya bu korkunç bir şey. Bunu mesela ENAG e, diye bir şey var. Enflasyon Araştırma Grubu diye bir e, kurum. Onlar diyor ki yıllık yüzde yüz altmış diyor enflasyon. E ona göre ona göre yüzde on dört eksi yüzde yüz altmış ne demek biliyor musunuz? Eksi eksi yüzde yüz kırk altı negatif faiz. Yani bankaya yüz bin lira yatırıyorsun, yüzde yüz kırk altısı eriyor. Bu ne demek ya? Türk lirası mevduatı olanın başına ne geliyor böyle? Düşünebiliyor musunuz bunu? Bu adam daha parasını o mevduatta tutar mı? Bu adam daha parasını e, herhangi bir şekilde e, devlet güvencesiyle şeyde tutar mı? Ne yapacak? Mecburen yine dövize saldırıyor. Dövize saldırınca ne oluyor? Zaten olağan döviz talebi var.
Ya bu içinden çıkılmaz bir durum. Bunu çözmenin yolu ne? Bunu çözmenin yolu gene klasik acı reçeteler. Yani bu hükümet değişse de kalsa da seçim sonrası yapılacakları söyleyeyim. Bugünden daha kötü şeyler. Nedir? Ee, maliye politikalarını sıkılaştırmak. Yani devletin harcama kalemlerini kısmak. Devlet en kolay neyin harcama kalemini kısar? Der ki mesela atıyorum yapısal reform diyorlar. Bundan sonra emekli maaşlarını gerçekleşen enflasyona değil hedeflenen enflasyona göre artıracağız. Yani gerçekleşen enflasyon yüzde yetmiş atıyorum. E, hedeflenen enflasyon yüzde on beş. yüzde on beş alacaksın diyecek. Bilmeyecek mi onun şey olduğunu? O aradaki fark devletin hazinesinde kalacak çünkü o para, o fonu biriktirmesi lazım. Ondan sonra diyecekler ki kıdem tazminatı fonu oluşturacağız. Bu paralar firmalar tarafından yatırılacak. İşten atılma halinde haklı veya haksız kararla mahkeme kararı süreci beklenecek. Fonlar ondan sonra ödenecek veya duruma göre yaş haddinden emekli olduktan sonra onu alacaklar. Üçüncü olarak yapısal reform ne? Mesela sağlık harcamaları e, emeklinin, çalışanın katkısı aranacak. Özel sağlık sigortası mecburiyeti getirilecek. Tıpkı Amerika'da olduğu gibi. E, ki bence Amerika bu konuda iğrenç bir ülke. İnsanları ölüme mahkum ediyor resmen. Ama mecburlar bunları yapmaya. Yani bunları şimdiden hazırlıklı olalım. Ben ne diyorum dünden beri? Çift açık çok tehlikeli bir şeydir. Neden? Çünkü bütçe açığı vergi zamlarını, cari açık, kur farkı zamlarını getirir. Bunun üstüne bir de küresel enflasyon eklenirse Türkiye'deki enflasyon, devalüasyon, enflasyon türbülansı ortaya çıkar. Yani birbirini besleyen bir süreç ortaya çıkar. Bunu geri çevirmenin yolu yordamı yok. Seçimler yenilense, seçimlerde aynı iktidar kalsa veya gitse dahi sonuçlar vatandaş açısından vahim olacak. Ee, gerçekten üzüntü verici bir durum. Ama ben e, politik yorumlara girmek istemiyorum. E, bu tamamen ekonomiyle ilgili bir e, video. Politik yorumlarla e, da yapacağım. Onlarla ilgili analizlerim daha farklı olacak. Çünkü onun e, politik yorumların iki boyutu var. Muhalefet boyutu, iktidar boyutu. Özür diliyorum, bir de dış politika boyutu var ki içeriye dışarıya etkileşimde bulunuyor. Yani üç boyutu var. Ve bu ekonomi politikalarıyla doğrudan ilintili ya da etkileşimli bir süreç. Politik e, sarsıntılar veya çalkantılar veya jeopolitik e, zorlamalar, baskılar, e, işte yurt dışında yaşanan savaşlar falan filan. Bunları ayrıca konuşmak istiyorum. Ama bu videoyu da burada bitirmek istiyorum. Lafı gene çok uzattım. Özür dilerim sizden.